Türkiye'nin en çok ziyaret edilen antik kenti neresi? Cevabı öğrendiğinizde şaşıracaksınız. Efes, Türkiye'nin en çok ziyaretçi çeken antik kenti olarak biliniyor. Bu antik kent, İzmir il sınırları içinde Selçuk ilçesine çok yakın bir konumda yer alıyor. Efes, milattan önce 10. yüzyılda kurulmuş ve zamanla Romalıların en önemli şehirlerinden biri haline gelmiş. Bugün Efes antik kentini yılda yaklaşık 2 milyon kişi ziyaret ediyor. Muhteşem bir amfiteyatro, Celsus Kütüphanesi ve Antik Artemis Tapınağı gibi yapılara ev sahipliği yapıyor. Dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçiler bu muhteşem tarihi mirası keşfetmek için buraya akın ediyor. Peki, siz hiç Efes'e gittiniz mi? Türkiye'nin bu eşsiz hazinesi daha ne kadar gizli kalabilir? Görmek ve keşfetmek için daha fazla beklemenize gerek yok. Tarih sizi bekliyor.